Konya'nın Karatay ilçesinde üç yıl önce öldürülen Necla, elli dört ve Metin Büyükşen, elli beş çifti cinayetiyle ilgili tutuklanan Afganistan uyruklu çoban Abdulhamid Uzbek, adli kontrol şartıyla tahliye edildi. Olay, üç Eylül iki bin on sekizde saat yirmi iki sıfır sıfır sıralarında, İsmil Mahallesi'ndeki tek katlı evde meydana geldi. Kar maskeli kişi, kapısı açık olan Metin Büyükşen'e ait eve girdi ve emekli memur Metin Büyükşen ile eşi Necla Büyükşen'e ateş etti. Evde bulunan çiftin kızları Büşra Büyükşen, yirmi dört de saldırganın dipçik darbesiyle baygınlık geçirdi. Öldü gibi davranan ve daha sonra yatak odasının penceresinden atlayıp, yoldan geçen komşularının aracına binen Büşra Büyükşen, jandarmaya giderek olayı anlattı. Eve gelen jandarma ekipleri, Necla Metin Büyükşen çiftinin cansız bedenlerini buldu. Pencereden atlayınca ayağında kırıklar oluşan Büşra Büyükşen, Konya Numune Hastanesi'ne kaldırıldı. Konya Cumhuriyet Başsavcısı Ramazan Solmaz başkanlığında cinayet dosyası geçen yıl Kasım ayında yeniden ele alındı. Yapılan teknik ve fiziki takibin ardından on üç Temmuz günü düzenlenen operasyonda Abdullah Başdemir, sevgilisi Esra Taş ve bu çiftin aynı mahallede temasa geçtiği Zekeriya Okşen ve kuzeni Mustafa Okşen'in de aralarında bulunduğu yirmi beş kişi gözaltına alındı. Şüphelilerin H T S kayıtları ile WhatsApp görüşmeleri de incelemeye alındı. Yapılan sorgulamada Esra Taş'ın, öldürülen Büyükşen çiftinin evlerine beş yüz metre mesafede bulunan komşularının oğlu Hüseyin K'nin eski sevgilisi olduğu ortaya çıktı. Esra Taş'ın, Hüseyin K'nin, ailesinin baskısıyla kendisinden ayrıldığını ve bu nedenle o aileye zarar vermek istediğini, bu durumu sevgilisi Abdullah Başdemir'e anlattığı, Başdemir'in de para karşılığı iki kişi kiralayıp, korkutup, zarar vermeleri için Hüseyin K'nin evine gönderdiği öne sürüldü. Başdemir'in kiraladığı iki kişinin kendilerine verilen adresi karıştırıp Hüseyin K'nin ailesi yerine komşuları Büyükşen çiftini öldürdükleri belirtildi. Abdullah Başdemir ve Esra Taş, kasten öldürmeye azmettirme, Zekeriya Okşen ve Mustafa Okşen de, kasten öldürmeye yardım etme, suçlarından tutuklandı. Soruşturmayı sürdüren jandarma ekipleri, olayın azmettiricisi olduğu ileri sürülen Abdullah Başdemir'in o dönem çiftliğinde çobanlık yapan ve daha sonra Konya'dan ayrılarak Ankara'ya giden Afganistan uyruklu Abdülhamid Uzbek'i, çobanlık yaptığı çiftlikte gözaltına aldı. Konya'ya getirilen Uzbek, jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Şüpheli, basın mensuplarının, siz mi öldürdünüz, sorusuna, yanlış ağabey, Allah korusun, diye yanıt verdi. Uzbek, sevk edildiği mahkemece tutuklandı. Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma sürerken Uzbek, bugün adli kontrol şartıyla tahliye oldu. Tutuklulardan Mustafa Okşen on yedi Ağustos günü tutuklu bulunduğu cezaevinde geçirdiği rahatsız sonucu yaşamını yitirdi. Diğer şüpheliler Abdullah Başdemir, Esra Taş ve Zekeriya Okşen'in de tutukluk hallerinin devam ettiği belirtildi.